Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hello Neighbor Wilson modlarıyla da tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Oyuna Bonnie eklemişler arkadaşlar. En hızlı Bonnie e, Wilson'ın e, evine gelmiş. Bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Fred bir vardı. Valla Fred bir vardı. Sarı Fred bir. Bu sefer de Bonnie gelmiş. Şu Bonnie'ye bakalım. Lan çık lan dışarıya. Gel gel. Oha. Felaket demir sesleri geliyor. Bir dakika. Hey. Lan. Ne yaptın? Allah belanı vermeyin, ne yapıyorsun? Oğlum bu ne? Bir konuşuyor. Hangisi konuşuyordu unuttum ki. Gel buraya gel. Allah belanı hey dedik vallahi üstüme atladı. Oy altıma yapıyordum aslında. Bana bak. Ha ne oldu? Hey? Ha? Şşt lan. Ne yaptığını sanıyorsun? Dur şunu bir izleyelim bakalım. Ne yapıyor? Oha oğlum çok korkunç gözüküyor. Kapıyı kapatma tamam mı? Dur arkandan geliyorum ha. Eğildim şu anda. Bir izlemek istiyorum. Allah belanı vermeye. Oğlum izleyecektim ben bunu. Nasıl duydu ki beni? Lan bana bak. Ağzını bunu kırarım bak, bunu bunu, bunu al, senin evindeki şeyleri çalayım da gör ben. Al bunu. Kaç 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 lan kaç. Ne oldu? Aa, aa oradan camdan bana bakıyor. Bak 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 bak. Bak camdan bana bakıyor. Gel lan buraya. Gelme gelme gelme. Tamam gelme gelme tamam. O ne oğlum? E benim eve geldin. Hocam bu kabul edilmez ama bak. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Aha şimdi senin nanayı yemedim mi? Çık lan benim bölgemden. Şimdi ben seni kovalıyorum. Git lan. Allah belanı verme. Oğlum benim bölgemde bana artistik yapıyor ya. Oğlum adam uçarak geldi yalnız. Bana bak. Gelme gelme gelme. Ha ne oldu? Buraya gelemem değil mi? He? Buraya gelemem değil mi? Oğlum çok hızlı bu ya. Vallahi çok hızlı. Arkadaşlar yüzümüzü yok baksanıza. Tam oradan gidiyorken biz de buradan kaçalım. Şunun bir evine girelim. Dur lan gelme oğlum gelme lan. Allah kahretsin koşmayacaktık ya. Vallahi yanlış oldu. Aa bunun evindeki bütün e, şeylerini çalacağım ama nasıl çalacağım? Bak yine geliyor yine geliyor yine gördü beni. Lan oğlum. Çık lan. Çöp kabağımı devirdim senin yüzünden. Senin yüzünden çöp kafasını devirdim. Bakın burada bir şey var mı? Bir şey gelmiş mi bana bugün? Yok bana bugün bir şey gelmemiş. O tarafa doğru Bonnie'cim sen git, ben şuradan ee, hemen o yola koyulmak istiyorum. Sen oradan girdin mi? Ben şuradan. Buradan beni görmezsin herhalde, bir bakayım. Bak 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 nasıl sinsice yürüyor. Bak nasıl sinsice yürüyor. Ha tamam şuradan bir gir bakayım. Tamam. Elektriği kapatabiliyor muyum hocam? Şu elektriği bir kapatsaydık. Heh. Elektriği kapattım. Oğlum geri açıldı galiba. Abi bir saniye geliyor. Allah belanı vermiyor. Oradan nasıl geldi lan o? Oho ne yapacağız? Ne yapacağız? Hocam kendi evimde bir şey yok mu? Şunun kafasına bir tane atayım. Ve televizyonun kafasına atarım ben onu. Gel lan gel. Hop al bakayım sen şunu. İşte lan Bonnie. Bonnie oğlum Bonnie. Bir anda çıkıyorsun ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Arkadaşlar daha evine giremedik bile Bonnie'nin ya.
Kendisi fotoğraflara dolaşıyor. Bir sinsice ben bu eve girmem lazım hocam. Bu eve nasıl gireceğiz? Şöyle çaktırmadan eve gireceğim şimdi. Evet, arka tarafa da... Abi nereden gördün beni ya? O zaman dur bakayım. Şuradan üst kata çıkabilir miyim? Hop, arabasının üstüne çıkarsam. Dur, arabanın üstüne çıkarsam beni yakalayabilir mi? Allah! Lan ne yaptın? Lan Bonnie beni nereye yolladı? Allah kahretsin seni. Oğlum. Selamünaleyküm, komşunun evine geldik. <laughs> Dur dur, arabanın üstündeyken dur ben şimdi bir daha şuraya çıkayım. Buraya, burada beni yakalayamıyorsun. Ha. Ne oldu? Ha? Ha ben o o beni beni zıplatıyorsun ama Bonnie. Oo tamam, orası baklı baklı. Beni görme, beni görme. Şurada dur. Bir bakayım şurada, bak bak bak. Bak seni gidi lanet olası seni. Git lan buradan. Heh, gitti. Oğlum şuraya çıkmamız lazım. Hadi lan. Hadi lan. Şöyle hop. Çıkamadım. Çıkamıyorum. Evet. Evet. Hop. Bir daha hop. Bir daha hop. Şuraya çık lan. Lan şuraya çıkmamız lazım. Allah kahretsin seni. Bir şey bul, bir şey bul da şu camı kıralım ya. Ver ver ver. Şu çöp kutusunu ver bakayım. Ver bakayım. Abi nasıl çıkamadık oradan? Dur bakayım, şu camı kırmam lazım. Bonnie bizi görmesen hop. Ha camı kır... Allah belanı vermeye. Camını kırdım, çok korktum. Bu sefer çok korktum. Neyse camını kırmayı başardık. Eve sızacağım. Eve sızacağım. Dur, benim televizyon hala burada duruyor. Şöyle bir atsak, ses yapsak o tarafa doğru gider mi? Bak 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 nasıl bakıyor. Gözleri gördünüz mü? Kıpkırmızı. Deli manyak ya. Deli manyak ya. Ha antene var ya, antene var ya, o kafasına vuracağım o antenle. Tamam, şuradan bir gir. Arka tarafta bunun girişi olması lazım. Hocam biz bu eve giremezsek nasıl ev, e, evdeki eşyalarını çalacağım ben bunun? Aha vallahi geldim. Vallahi geldim. Şuradan gir bakayım. Hop. Selamun aleyküm. Bak bu değerli bir eşyaya benziyor. Bunu al. Aa şunlar. Aa. Bu ne lan, bir saniye, bunu bırakmamız lazım. Allah kahretsin, yanlış hey dedim. Lan gelme gelme. Yanlış da hey dedim ya. Oho bana bak. Ne oldu lan? He? Abi yanlışlık oldu, yanlışlık oldu, yine yanlışlık oldu. <laughs> Oğlum vallahi ağzımı burnumu kırıyor. Ben kendi evimde yatacağım ya, bırak beni. Bırak hocam. Bırak beni, bırak. Aç kapıyı. Ben yatsam şurada. Yatağımda yatsam. Ne oldu? Oğlum buradan bile beni duyuyor. Vallahi buradan bile beni duyuyor. Ver şunu bakayım. Kendi camımı kıramıyor muyum? Bak bak nasıl bakıyor, bak bak bak. Kendi gelsene lan yiyorsa. Gelsene. Evimdeyim, gelsene. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Çıkmamız lazım şimdi. Hop. Bak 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 oğlum. Çok tehlikeli bir şey ya bu Bonnie. Vallahi çok tehlikeli. Hocam şu taraftan deneyelim. Hep sol taraftan denedik. Bu sefer de sağdan deneyelim. Sağdan e, bahçesine doğru girdim. Şuradan geçemedim bir saniye. Eh, geçtim. Güzel. Eğilerek sinsice ilerliyorum şu anda. Sinsice.
Beni duyma, beni duyma, beni duyma. Şöyle bakayım. Gelme, gelme oğlum. Gelme, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şuralar açılmıyor mu ya? Açsanıza şuraları. Oho! Böyle olmaz ama. Hocam yine ben buraya geldim. Bir bakayım şöyle bir. Bu göremiyorum ki. Şuradan zıpla. Tamam. Şurada bir şey vardı. Ver bakayım. No need e, heat lamp right now. Tamam. Heat lamp diyor. Gerek yok. Güzel. Şurada bir şey var mı? Anahtar lazım. Anahtar lazım ya. Aha geliyor. Bu tarafa geliyor. Gelme. Önüme gelme. Sakın geleyim deme. Geliyor. Geliyor. O sanki bu kapının arkasında gibi. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Etrafa bakmaya devam. Etrafa bakmaya devam. Ee, ne yapacak? Allah belanı vermeye çok korktum. O neydi lan? Elektriği geri getir diyor. üç tane e, e, şey bulacağız arkadaşlar. Elektrik çubuğu. E, sigorta yani ve tamam. Bir saniye, onları nereden bulacağız şimdi? Ha, yerlerini gösteriyor bizlere. Bir tanesi üst katta. Hocam ben bunları nasıl bulacağım ki? Elektriği buradan sonra aktif yapacağız. Tamam. Bu, oğlum akşam vakti oldu. Daha korkunç oldu bu oyun. Vallahi daha korkunç oldu. Ben altıma yaparım ki böyle. Şuradan bir içeriye girersem. Hocam şuradan bir gir bakayım. Tamam. Şu kapıyı aç. Ee, şurada evet. Aha buradan bir şey aldım, bir şey aldım ama ne aldım? Birinciyi aldım. He, birinciyi aldık, tamam. İkincisi nerede lan? Bir saniye Bonnie'cim, sakın geleyim deme, tamam mı? Tamam mı oğlum? Bir saniye, ben şuradan bir kaçayım, ben şuradan bir kaçayım. Sen gelmeden. Hocam ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Ha! Korktum oğlum, Allah geliyor, vallahi geliyor. Allah kahretsin ya. Oğlum çok korktum, ben bir tane aldım, hala elimde duruyor mu lan? Şşt. Bir saniye, bakmam lazım. Ee, bunları e, kaç tane var oğlum? Bir iki tane. Tamam, üçüncüyü almıştık. Şimdi bir saniye. Şöyle bakayım. Bakayım. Yok. Yanlışlıkla hey dedim. Hey dedim. Hey dedim. Allah kahretsin. Tamam, evinden çıkıyordum ya. Oğlum aşağı, çok korkunç oldum. Ee, şu tarafta bir tane var. Şu tarafta bir tane var. Onu da almam lazım. Bir saniye. He, bu zaten dışarıdaymış. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım hocam. Al bunu da. İki oldu. Üst kata nasıl çıkacağız ki? Üst kata nasıl çıkmam lazım? Bir saniye. O üst kata nasıl çıkacağız? Hocam ben şuradan bir çıkayım. Benim televizyon hala orada duruyor. Ee, oraya çıkmanın tek yolu şuradan çıkıyorduk da nasıl çıkıyorduk ya? Kendime bir şey almam lazım. Bir saniye. Ver bakayım sen şuradan bir şey. Ee, bana bir tane sehpa bir şey lazım ya. Sehpa var mı? Se- Aa, masa olur. Masayı alabilir. Yok, bunu alalım bu. Heh, buna aa, bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bir saniye. Bunu şuranın üstüne koyarsam Bonnie beni görmeden hemen bir saniye. Oğlum şuraya çık bakayım. Şu bir, şu iki. Evet. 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 Bunu buraya bırak. Dur dur dur, sakın geleyim deme ha. Şuradan şuraya çıkmaya çalışıyorum. Çıkamadım, çıkamadım. Allah beni görecek, beni görecek, beni görecek. Şöyle bir eğilsem. Bak bak bak.
Bonnie. Allah, hey dedim, hey dedim. Ha, kaldı orada. <laughs> Ne oldu lan e? Ha. Oğlum şuraya çık lan. Aa, şey düştü, sehpa düştü. Bonnie. Oradan beni izliyor, ben oradan, ben buradan onu izliyorum. Kafayı yedik ya abi. Buradan ince... Ay, şuraya çık. Çıkamadık, çıkamadık. Hocam ben kaçar. Ben kaçar, ben kaçar. Hop. Bonnie beni görmeden. Allah kahretsin, yine bak irkildim bak, yine irkildim ha. Aa, hocam bana bir şey lazım. Sandalye. Sandalyeyi ver bakayım. Sandalyeyi ver. Bonnie beni görme. Beni görme çocuk. Abi şuradaki üst kata nasıl çıkacağız ya? Üst kata şöyle bak bir saniye. Şuraya çıktım. Buraya da çıktık. Şunun üstüne çıktıktan sonra bir şey şunun üstüne koyup da çıkmamız lazım aslında. Koy şuraya. Lan dur. Lan dur dur dur. Lan dursana oğlum sen. Aa dur, sehpayı alayım ben geriye. Ver şunu bakayım. Şunu ver. He. Hocam şunu verdik mi? Şunu da al. İki taneyi aldım şimdi. Bir saniye. Buradan çıktık. Hop. Hop. Tamam. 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 Şurada dur. Çok güzel. Bunu da şuraya koyduk mu? Aha. Aha vallahi buraya kadar çıktıysan buradan buraya zıplarım. Ama dur dur, şunu geri almam lazım lan. Oğlum şunu geri al lan ne olur. Heh güzel. Camı kıracağım bununla çünkü. Ha! Vallahi çıktım. <laughs> Al bakayım. Düşme. Sakın aşağı düşeyim deme. Ha, neyle kıracağım camı? Camı neyle kıracağız? Buraya kadar çıktık da. Hocam camı kıracak bir şey yok ki. Ee, elimde bir şey kalmadı ya. İşte bu kadar olmaması lazımdı. Ha! Tamam. Şuraya dur. Ee, buradan. Ne olur şunu alayım bari. Şunu alayım. Azıcık daha, azıcık daha. Azıcık daha. Geliyor, geliyor. Neredesin? Oğlum bir saniye. Şunu aldık mı? Oğlum ben buraya nasıl çıkacağım geri şimdi ya? O zaman iki, ben biraz... Ha! Çok korktum. Vallahi çok korktum. Dur ben iki tane daha sandalye kapıp geleyim şuradan. İki, o, şunu alıyorum masayı. Yok. İki sandalye, sandalye he. Sandalye. Şu bir. Hocam az önce çıkmıştık. O elektriği almam lazım. O elektriği açmamız lazım. Bonnie beni mahvediyor. Bonnie beni mahvediyor. Bir saniye geldim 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 geldim. Allah kahretsin. Gelemedim gelemedim gelemedim. Gene yakaladı beni. Gene yakaladı beni. Heh. Beni görme lan. Dur şu elektrik şeyini alayım bari. Şuraya çık. Buraya da çık. Tamam, buradan sonrası zaten sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan da çıktık mı? Güzel. Şimdi eğilme, kalk. Bu güzel. Şuraya üstüne çıkarsam, bunun üstüne çık. Senin Allah kahretsin. Dur. Tamam. Haydi. Oğlum çok tehlikeli, çok gergin. Şunu da bırak bari üstüne, tamam. Hah. Dur bakayım.
Dur artık dur. <laughs> Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Sen niye orada kaldın ki? Ha! Aldım onu da. Bir saniye. Abi sandalye olacak iş değil galiba bu. Az önce ne güzel çıkmıştım ya. Camı kıramadım. Camı kıramadım. <laughs> Dur şurada. Güzel. Bak. Çok güzel. Çıktın üstüne. Çıktım bunun üstüne. Hah. Oh be. Elimde bir tane sandalye var. Hop. Dur. Hah. Çok güzel. İyice yanaşalım. Oh be. Al lan. Bir saniye bir saniye buraya gelme. Ha! Ne yapıyorsun Bonnie? Oğlum ne ya, kafayı yedi. Kafayı yedi. Bir saniye buraya girdim buraya girdim. İnşallah bu tarafta değilsindir. Kapıyı aç lan. Lan bu kapıyı. Bu kapıyı. He dur dur şuradan geçeceğiz. Bonnie kafayı yedi arkadaşlar. Vallahi Bonnie kafayı yedi. Al şuradan. Oh be, sonuncu elektrik şeyini de aldık mı? Eee sen şimdi ana yemedin mi? Ben yiyeceğim galiba anayı şu an. Şuraya geç hocam. Bu kapıyı aç. Kapı kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. O zaman geldiğim yoldan geri gitmek istiyorum ben. Şunu şunu çek. Heh, aşağıdaki yolu açtık. Aşağıdaki yolu açtık. Lan oğlum ne oldu? Çık çık. Çık çık. Şu elektrik elektrik elektrik. Lan elektrik. Oh. Ah, elektriği geri getirmeyi başardım sonunda. Kafayı yemişti ya Bonnie. Vallahi kafayı yemişti. Lan. Bana bak. Senin kafanı gözünü kırarım ha. Dur bakayım, o aşağı, aşağı yol açtım değil mi şu an? Yok lan, arka yol açamadık ya. Allah belanı vermeye ya. Aa, kalbim var arkadaşlar, ben daha fazla dayanamayacağım, kalbim var benim. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Ee, Foxy falan da gelmiş. Foxy ile de oynamak istiyorsanız yorumlara yazın bakalım. Görüşürüz, bay bay.